Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Bir sefer gözüküyor.
İşi yok mu?
İşi yok. Kurşun ver.
Ele mi?
Lan bu kurşun. Lan az önce kurşun yere düştü benim.
Gel vereyim. Erhan abi.
Kırmızı benekliye geldik arkadaşlar.
Gel burada kurşun toprağa çok abi.
Rast gelsin inşallah.
Erhan abi.
Gel gel abi.
Aynı kurşunu mu kullanıyor?
Büyük olsun.
Löp gibi abi. Kurşun çok. Evet arkadaşlar. Meramıza geldik.
Rast gelsin canım.
Teşekkür ederim.
Bak şimdi
Avımıza başlayacağız.
Meramız da mera yani ha.
dur sana göstereyim.
Sövbe de sövbe.
Kırmızı beneklileri
Kadir abi mera da mera.
alacağız inşallah buradan arkadaşlar. Doğal.
Ne iplerim var lan.
Bize inşallah rast gelsin.
Erhan abi bunun ipini ya.
Rast gelsin, rast gelsin inşallah.
Nasıl bak böyle oldu. 2.
Tüm izleyicilerimize selam olsun.
Yalan ki.
Selam aleyküm.
Herkese rast gelsin.
İnşallah amin.
Tabii.
İnşallah, inşallah.
Ucun
Ben bunu kutuya koyarım, dönerken orada atacağım Emre abi. Taşı veririm sana. İstersen hayatımda olabilirim. Yarın da yanımda kalabilirim.
bir de tutamazmışık videoyu çekersin.
Görüp görüyorum, severim konuşuyorken.
Abi o
3 tane çektin.
Tamam.
Nereye geldi kurşun gördün mü?
nasıl bir şey ya?
Bak.
Nasip. Bakalım.
Baktın.
Gösterelim hemen.
Bak bunu tutuyorsun sabit böyle.
Kaç numara?
Numarasını bilmiyoruz. Hemen
Bir
Burayı sabit tutuyorsun.
bakalım.
numaraya benziyor mu?
Tamam mı? Böyle
Aynen bir numara.
Aynen.
2, 3, 4, 5.
Solucanlarımız ne durumda? Önemli olan kadar o.
En az 5. Anladın? Ondan sonra bak bunu buradan getiriyorsun. Hem bu ipten geçiriyorsun. Hem de delikten geçiriyorsun aynı anda.
Hı hı.
Böyle ettin. Hemen çekme. Önce ıslat. Ana abi o nasıl düğüm oldu deme. Anladın mı?
Bu kadar.
Islattığın zaman ipi yakmazsın, ip kopmaz. Islatmanın mı ipi yakarsın?
Karşı manzarayı çeksene.
Abi çektim. Orası zaten ayrı bir şey ya. Her renk var.
Bir dakika Erhan abi.
Sonbahar rengi.
Şöyle şey.
Tabii arkadaşlar sadece mevsiminde yapın bu avı.
Gördün?
Şimdi biz mont giyiyoruz analar şey mevsim falan geçmiş geliyoruz da buralar
Çöz.
Ya ben bunu tak.
çok yüksek olduğu,
Gel çek.
Aynen.
Yo yo yo.
rakım olduğu için.
Sağlam olsun.
Az uzun kes.
Yüksek rakımlardayız şu an.
O kadar değil la. Heh. O kadar da uzun bırak.
Aha.
Esneme payı olsun, anladın mı? Böyle çekildi mi?
Zaten böyle solucanlar tabi bak yere.
Hepsi diri. Ben dün onlara nasıl bakmışım sen bilir misin?
Tamam. Bak kancam bu. Şimdi sana bir tane oradan bana şimdi bir poşet parçası ver.
Bunun ucuna baktın mı?
Poşet parçası. Yırt o poşetlerin birini ucundan.
Süper Evren abi.
<laughs>
Az ketçap döksen belki.
Ketçap ben.
Ketçap aynı abi. Ketçapla yer olur bak.
Poşetin niye taktın değil mi? Misinayı görmeye. Misinayı bak böyle durmasın. Bak bak böyle sallanmasın bak. Bak böyle gergin duracak misina. Misina gergin durmadı mı sen balığın vurduğunu hissetmezsin. Böyle durmayacak.
Anladım. Anladım.
Suya bak bunu aldım böyle de böyle ettin böyle suya koydun.
Hı. Poşet, rüzgar poşeti götürmeyecek.
Ayarlayacağım bak. Bak.
Aynen.
Anladın? Hafiften kaldırıyorsun. Çok hafif. Böyle havaya tikmesin yani. Hafiften böyle kaldırıyorsun. O gerginliği aldın mı? Balığın böyle vurmasını hissettin mi bitti. Ha. Baktın ki su çok derin. Misinayı bunu çekiyorsun geriye. Da su çok derin ya. Bunu yukarı itiliyorsun. Poşeti suyun ortasına koyma yani.
Aha.
Anladın? Hah. Mal bu. Poşetini al.
Poşeti hangisi?
Poşet al da kendin.
Ha.
Tuttun mu benim peşime mi getireceksin? Abi bunu al da poşete koy.
<laughs> Abi bu ne oldu? <laughs> Aldım
Bidonu alacağım. Bidonu aldın mı? Zaten yakınız hep beraber ya.
Bedon mu?
Bir tane poşet aldık mı yeter.
Bak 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 yükünü bize taşıyacak bak.
<laughs>
Bak.
Bandı vereyim mi abi?
Ama benim poşetim var.
Bantlık iş yok, onu ben yapmışım zaten.
Poşeti al ha.
Siz kendiniz düşünün.
Bak poşeti suya koyarsın. Karşıdan karşıya taş atar, amburaya vururum ben böyle çırpınırsın bak.
Bak bunu çek, böyle bir şey bulamazlar daha. Paylaş. <laughs> YouTube'a çekil yalnız ha. Biraz kibar ol da.
Hiç sıkıntı yok.
Kibar konuş biraz. Erzurum diye konuşmak zorunda mısın sen?
Abi yok.
Biz neyse koyup.
Kibarlık yok bizde kardeş. Bizde doğallık var bizde.
Biz neyse koyup.
Bizde vallahi kibarlığım var.
Şimdi ben burada sana desem ki, ben şimdi sana desem ki
Biz gübreyiz.
Yapıyorum. Ediyorum.
karşıdan taşı kafana vurursam yere düşersin, bitkisel hayata girersin mi diyeceğim.
<laughs> Güzel hayatı.
Ha, bak böyle koyacağım bak poşete göre ayarlayacağım.
<laughs> Aha.
Kurşun gergin duracak. Böyle bak böyle alıp abi balık gelmiyor deme. Böyle koydun mu gergin dursun.
Tamam haydi alın malzemelerinizi.
Bu da tamam.
Abi şuranın bir güzelliğine bakar mısın ya? Şuranın bir
Müsait olsa ya.
doğa harikası ya. Şuraya bak ya.
Koş karşıya geç, koş tarafa gel.
Şuna bir bak. Şuna bir bak ya. Şuraya bir bak ya.
Göster göster. Ay canın yerim senin Emrah Hoca. Kırmızı benekli. Hoppa. Hoppa da hoppa. Ya bu kırmızı benekliler var ya, nasıl zor bir ortamda yaşıyorlar ya. Öldürdüler bizi vallahi ya. Ama balıklar da aşırı güzel. Çok bir başka balıklar ya. Evet, şimdi burada deneyeceğiz. Bakalım rastgele. Abi çok güzel ya. Pullu kırmızı. Bakın. Yine mi geldi? Yine mi geldi haydi? Ya şunun bir güzelliğine bak ya. Öf be. Çeksene be. Hani var çek.
Bak altınızda hemen su var, dikkat edin.
Bismillah.
Valla kaçırdım.
Çok güzel ama ya. Çok hoş be. Rastgele. Abi şuraların bir güzelliğine bakar mısın ya? Doğasal harika buralar. Gerçekten diyorum. Efsane yerler. Alabalıklarımızı yakaladık.
Ağzı açık. Hayvan delisi. Ama çok kardeşim.
Ben bunu yıkayayım, bekle bekle bekle. Kozal.
Kardeşim.
Abim.
Kardeşim kardeşim.
Geçsen şöyle yakından.
Ya ama çok güzel ya. Bir şuna bir bak. Siftah mı?
Siftah.
Rast gelsin, rast gelsin.
Gel gel gel. Siftah bundan.
O da kendim abi
Bereketi Allah'tan.
Bereket Allah'tan.
elimle yakalarım o balıkları ya.
Bereket Allah.
Hepimiz yapıyoruz.
Oy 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 oy.
Gel Kadir abi.
Siftahlar gelsin siftahlar.
Peki ha.
Ya ama.
Esselam.
Essela essela.
Gecenin.
Can sene.
Bakın Kadir Dirican'ın marifetlerinden alabalık.
Koskocaman be. Şuna bir bak ya. Şuna bir bak. Senin canın yerim be. Arkadaşlar. Gümüş. 2 numara. 2 numara gümüş. Eren abi. Abi rast gelsin. Amin amin abi.